Herkese merhaba, ismim Selin Yeşil. Bugün bir kitap incelemesi yapacağız. Kitabımızın ismi Düşün ve Zengin Ol. Videoya geçmeden önce abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen incelememize geçelim. Evet, kitabın isminden aslında ilk bakışta böyle düşünce gücüyle bir şeyleri yapmaya çalışan bu Secret vardı. 2006 yılında çıktı, böyle patladı. Bayağı bir kasıp kavurdu ortalığı. Üstüne filmi falan da yapıldı.
Throughout history, all the great minds, all the great leaders, all the great achievers.
Onun gibi bir kitapmış gibi canlanıyor. Bu kitap o düşünceyi reddetmiyor. Zaten Secret'ın aslında çıkış noktası da bu kitap diyebiliriz. Napoleon Hill tarafından yazılıyor ve 70 milyona yakında dünya çapında bir satış rakamına ulaşmış durumda. Aslında bu tarz kitapları ben de artık okumaktan biraz sıkıldım. Çünkü sadece düşünceyle bir şeyleri yapabilmek çok da mümkün görünmüyor çoğu zaman. Ama düşüncenin çok büyük bir önemi var, çok büyük bir yeri var tabii ki. Bu kitap aslında Düşün ve Zengin Ol diye başlıkla atılmış ama Düşün ve Zengin Ol'dan ziyade düşünerek bir işe başla ve istediğin her neyse, ulaşmak istediğin paraysa paraya, başarıysa başarıya ve ulaşmaya aslında giden yolda bize yardımcı olacak teknikler, taktikler barındırıyor içinde. Kitap 15 bölümden oluşuyor. Bu 15 bölümü açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Hem bir fikir vermiş olur hem de ben de bu başlıklara bağlı kalarak size içeriği aktarmaya çalışıyor olacağım. Kitabı okumadan aslında onun verdiği mesajı alamıyoruz. Bu aslında bütün kitaplar için böyle. Bu kitapta da bir takım çok başarılı olmuş hayatta, tarihte bildiğimiz, tanıdığımız isimlerin hayatlarından örnekler veriyor. Örneğin Thomas Edison gibi, işte Henry Ford gibi isimleri bize örneklerle nasıl başarı yakaladıklarını, önemli noktalarını aktarmış ve bir hikayeleştirme söz konusu içerisinde. Aslında bize düşüncenin önemini, inancın, arzunun önemini örneğin buradaki yaşamdaki örneklerden yola çıkarak anlatmaya çalışmış. Şimdi kitapta düşün ve zengin ol diye başlıyor. Arkasından da ilk sayfalarda şöyle bir cümle yer alıyor. Hiçbir bedel ödenmeden hiçbir şey elde edemezsiniz diyor. Düşünmek, inanmak, arzu duymak, tabii ki bunlar olması gereken, bizim aslında bu ilk 3 bölümde bize anlattığı şeyler diğer 12 bölümde kavramlara aslında ışık tutacak ve onlara temel hazırlayacak şeyler. Bir şey almak için ne vermeyi kabul ediyorsun? Öncelikle böyle bir düşünceyle bize başlamamız gerektiğini söylüyor her şeyden önce. Şimdi düşünce gücünün önemiyle başlayacak olursak, kitapta düşüncelerin bir madde olduğunu bize söylüyor ve bunların arzuyla ve kararlılıkla birleştiği zaman aslında bir maddeye dönüştürülebileceğini anlatıyor. Yine bizim maddi bir şeye ulaşmak için düşüncelerden aslında ne noktada yararlanabileceğimizle ilgili bize önemli bir mesaj veriyor burada. Tabii ki düşüncenin boyutu ve durumu çok çok önemli bu noktada. Çünkü düşünce çığ gibi büyüyen bir şey. Eğer pozitif bir şey düşünüyorsak pozitifliği büyütüyoruz. Negatifi de belki pozitiften çok daha fazla büyütüyoruz. Negatif de çok kuvvetli bir enerji olduğu için.
Dolayısıyla düşünce yapımızı gözlemlememiz, eğer doğru olmayan noktalar varsa bu noktalara müdahale etmemiz gerektiğini kitaptan anlayabiliriz aslında. Bunu yapmak için de yöntemler var. Onlara da birazdan değiniyor olacağım. Düşünce bir enerji alanı yaratıyor. Dolayısıyla yarattığı enerji alanına uyumlu şeylerle biz hayatımızı devam ettiriyor oluyoruz. Bunu fark edebilirsiniz hayatınızda. Bazen de insan gerçekten düşündüğü şeyi yaşamadığını da düşünebiliyor. İşin oluşması için ona belli bir süre bağlı kalmanız gerekiyor. İşte 3-5 gün bir şey düşünüp sonra vazgeçersek zaten olmuyor. Kitapta insan düşünebildiği her şeyi başarır diyor. Zaten bu Secret'taki olay da oydu. İşte bu noktada altta yatan korkuların veya gerçekten zenginliği isteyip istemediğimizin, buna hazır olup olmadığımızın çok çok önemi var. Parayı kötüyle eş tutan bir insanın hayatına parayı çekmesi çok mümkün değil ya da işte zengin insanların aslında acımasız olduğunu düşünen bir insanın hayatına zenginliği çekmesi çok mümkün olmuyor. Buna benzer onu nasıl konumlandırdığımız, istediğimiz şeyi nasıl bir konuma koyduğumuz çok çok önemli oluyor. İkinci adıma geçecek olursak arzu. Arzu da bu düşüncenin aslında kuvvet derecesini gösteriyor ve bir duruma gerçekten çok çok istememiz ve sürekli bir şekilde istememiz söyleniyor bize. Şimdi burada üçüncü maddede inanmak var. Düşünce, arzu ve inancın birbiriyle çok ilişkili durumlar olduğu, daha doğrusu bizim bir olguya ulaşabilmemiz için oldukça etkili birlikte hareket etmesi gereken kavramlar olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada mesela arzuya bakacak olursak kitapta bize şöyle yöntemler öneriyor. Bunu zaten mutlaka bu konuyla ilgilenenler duymuştur. İşte istediğiniz şeyleri yazarak ifade etmek ve istediğiniz şeyleri net bir şekilde ifade etmek. Örneğin araba istiyorum değil de kırmızı araba istiyorum. İşte para istiyorum değil de işte 100.000 dolar para istiyorum ve işte Aralık ayına kadar bu para bana gelsin istiyorum gibi. İşte bu kitabın noktası buradan başlıyor. Buraya kadarki şeyleri birçok yerden duyuyoruz zaten. Kitapta diyor ki eğer bunu karar verdiysen artık aralığa kadar her gün bu amacın için bir şey yap. Dördüncü başlığımızda kendi kendini telkin etmek. Eğer inanç eksikliği varsa bunda bize inanmamızı sağlayacak bir metot. Mesela parayı düşünürsek eğer çekebileceğimizi söyledik ama aynı zamanda buna inanmamız da gerektiğini söyledik. Ama inanç noktasında bir sıkıntı yaşıyorsanız eğer kendi kendinize her gün aynı konuyu söylerseniz sabah akşam bir süre sonra beyin buna inanmaya başlıyor. Burada zihin çok aslında saf bir çocuk gibi ve kandırılabilir durumda. Dolayısıyla bir şeylere inanma noktasında sıkıntı yaşıyorsanız eğer kendi kendine telkin yöntemiyle kendi beyninizi, bilinçaltınızı bu duruma ikna ediyor olabilirsiniz. Şimdi adımlara geçecek olursak başarıya giden yolda özelleşmiş bir bilgiye ihtiyacımız olduğunu söylüyor bize kitapta. Çünkü bir şeylere başlamak için sizin bir noktadan işe başlamanız gerekiyor. Yarım yarım birçok şeyi bilmenizin size bir faydası olmayacak. Bir konuda profesyonel olmanızı bekliyor Bence kitabın can alıcı bölümlerinden bir tanesiydi bu. Bu illa çok komplike bir şey olmasına gerekmiyor bunun. Çok basit bir şey de olabilir. Ama ben bu konuyu çok iyi biliyorum ve bunun üzerinden yürüyeceğim demenizi isteyen bir nokta bu. Hayal gücü çok çok önemli. Hayal kurmayı asla süreçte bırakmıyoruz. İnanıp olmuş gibi düşünmek de işin bir parçası. Aynı zamanda hayal kurmayı da bırakmamak gerekiyor. Zaten şöyle bir soru sorulduğunda hani hayalin ne? Aslında bu soruyla karşılaşana kadar sanırım benim de bir hayalim yoktu. Hayal gücünüzü geliştirecek belki film izleyebilirsiniz, belki bilmiyorum aktivitelerde bulunabilirsiniz. O yüzden mesela kitap okumak da bu noktada insanın ufkunu çok genişlettiği için hani hayal kurabilmek için de belli bir bilgi birikimine, bir şeyleri görmüş olmaya ihtiyaç var. O yüzden hayal gücü çok çok önemli ve hayalinizin olması çok önemli. Bir diğer nokta düzenli planlama. Şimdi düzenli planlama çok çok önemli çünkü plansız zaten bu kitapta kesinlikle iş yapmamamız gerektiğini söylüyor. Her şeyi en ufak adımı dahi planlıyor olmamızı bizden bekliyor. Hiçbir şey yokken elinizde, her şey sıfırken de bu planla yola başlamanız gerekiyor. Eğer ki planınızı revize etmeniz gerekirse de planınızın üzerinden geçip yaptıklarınızı tikleyip sonraki aşamalara yine planlar dahilinde geçmenizi söylüyor. Plan ve kararlılık kitabın gerçekten en can alıcı ve en çok üzerinde durduğu noktalar. Aslında size başarılı bir çalışma planı ve stratejisi sunuyor. Ya plansız bir çalışmanın zaten başarıya da çok fazla ulaşmasını beklemiyoruz. Dolayısıyla düzenli planlamayı bize oldukça öneriyor kitapta. Bir diğer aşama bu anlamda kararlılık. Şimdi planlarımızı yerine getiriyoruz ama kararlı olmamız lazım ve kararlılık da yine çok üzerinde durulan bir nokta olmuş ve yine aynı şekilde kararsızlık da. Şimdi çok fazla fikir değiştiren bir durumdaysanız bu noktada bir şeyde başarıyı yakalamak çok zor olacak. Bir şeyde karar kılmak gerekiyor. Başarılı insanların çabuk karar verip bu kararından vazgeçip başka bir yöne çevrilmek için çok zor bir süreçten geçtiğini söylüyorlar. Başarısız insanlarda ise bu durum tam tersi oluyor. Çok zor karar verip çok kolay karar değiştirebiliyorlarmış. Bu noktada tabii ki kararlılık çok çok önemli. Çünkü bir şeyi karar verdiğimiz zaman artık o doğrultuda planlar yapılacak. Neyse ihtiyacımız olanlar belirlenecek, bir yola çıkılacak. Dolayısıyla karar değiştirmek her şeyi baştan baştan yapmayı gerektiriyor ve enerji ve zaman kaybı. Dolayısıyla çok da fazla hedefimize ulaşma noktasında yol alamıyor oluyoruz. Bu noktada kararlılık çok çok önemli. Kararı mümkün mertebe değiştirmemek gerekiyor. Çok ciddi bir şey olmadıkça. Bir şeyleri daha sonrasında ek olarak yapabilirsiniz. Tek bir noktada kalmanız beklenmiyor ama bir şeye ulaşana kadar o kararlılığınızda kalıp sürekli olmayı bekliyor kitapta kesinlikle. Bir diğer madde beyin gücü grubu diyor. Burada aslında ekip çalışmasının öneminden bahsediyor ama siz lider olacaksınız. Yani kendi hayalinize giden yolda siz lider olacaksınız.
Açıkçası burada böyle sanki bir ekip kurma, sanki bir işveren pozisyonu gibi bir şey canlandı kitabın anlattıklarından benim gözümde. Ama bu şekilde düşünmek çok da doğru değil. Belki bir arkadaşınızdan yardım alabilirsiniz. Belki ailenizin bir ferdinden yardım alabilirsiniz bu noktada. Ama beyin gücü aslında beyin fırtınası yapmak için birbirinizi destekleyen düşüncede ve olayı sürdürülebilir kılan bir grubun olmasını bu anlamda bekliyoruz. Kesinlikle sizin başarınızı kıskanmayacak, size destek olacak, sizinle birlikte yürüyebilecek insanlara bu noktada ihtiyacınız olacaktır. O kadar tabii ki kolay bir gelinebilecek bir nokta değil bu. Bir şekilde o insanlara da bir şeyler vaat ediyor olacaksınız. Ama kitapta şunu söylüyor. Sizinle çalışacak insanlara mutlaka bir şey vaat etmeniz lazım. Bu noktada tabii ki yolun başlarındayken vaat edeceğiniz şey belki para olmayabilir ama vaat edeceğiniz şey onlara da bir başarı, onlara da bir motivasyon kaynağı olabilir. Bu noktada böyle bir yönlendirmeyle bir liderlik vasfını üstlenmemizi söylüyor. Kitapta cinselliğin gücünden bahsediyor. Bunun insan içerisinde uyandırdığı duygunun aslında ne kadar şiddetli olduğunu ve bu noktada bu güçten yararlanarak onu çalışmaya, karar almaya ve daha çok üretkenliğe harcamamız noktasında bir kontrol mekanizması geliştirmemiz gerektiğinden bahsediyor. Bize motivasyon veren her şeyin, bu konu her ne olursa olsun, üretkenliğimizde kullanabilecek pozisyona getirmemizi kendimizi, bizi kendi kendine insanın kontrol edilebilecek, yani açıkçası zaaflara, nefsine yenik düşülmemesi gereken bir pozisyonda olmamız gerektiği bize söylenmiş. Beyin ve bilinçaltından bahsetmiş. Bunu zaten az önce başta da biraz bahsetmiştik. Şimdi bilinçaltını programlamak çok önemli. Çünkü bilinçaltı çok değişik çalışan bir sistem. Zaten bu çok da böyle açıklanabilir durumda değil. Bilinçaltı öyle bir şey ki yıllar önce sizi etkileyen bir olay yaşarsınız. İşte o konuyla ilgili bir çağrışım yapacak bir şey olur gün içinde ve o gün onu rüyanızda görürsünüz tekrardan yıllar önceki olayı. Siz bilinçli olarak onu hatırlamamışsınızdır ama beyin onu bulup çıkartmayı başarır bir şekilde. Bu nedenle böyle düşündüğümüz zaman eğer bir konuyla ilgili çalışmalar yürütmeye karar verdiyseniz veya bir başarıyı hedeflediyseniz bu konuyla ilgili gerekli dokümanları bilinçaltınıza atmanızı ve bilinçaltınızı o yönde güçlendirmenizi kitap bize söylüyor. Bunu sürekli tekrar yöntemiyle yapabiliyoruz. Yatarken, uykuya dalmadan önce bir hayal kurma, kendi durumumuzu gerçek olmuş gibi göz önünde canlandırmayı bize söylüyor. Bununla beraber de işte yine sabah yataktan kalkmadan da yaşamak istediğimiz hangi hayata uyanmak istiyorsak 5 dakika en azından o hayatı gözümüzde canlandırmamız gerektiğini söylüyor. Her sabah ve her akşam böyle bir şey yaptığımız zaman zaten beyin bir süre sonra bilinçaltı o durumları kabullenmeye başlıyor ve kendinizi kandıracak, yani yine bilinçaltınızı kandıracak yöntemler geliştirmeyi bize burada söylüyor. Örneğin çok güzel bir ev mi istiyorsunuz? O evde kendi fotoğrafınızı işte Yapıştırıp mesela bir yere koymak gibi içinde bulunmayı istediğiniz durumu gerçekleştirecek canlandırmalar aslında yaparak beyni ve bilinçaltını bu duruma ikna etmek yönteminden bize bahsediyor. Bir diğeri 6. his. 6. his sizde varsa bu noktada çok şanslısınız. Çünkü birazcık olayları hissedebilen bir yönünüzün olduğunu bu gösterir ve dolayısıyla süreçte olumsuz yaşayacağınız bir şeyi hissederseniz buna önceden müdahale etme şansı bulabilirsiniz. Ama bunu anlamak ve kontrol etmek de önemli yine. Çünkü 6. hissiniz vardır ama bunu size bir kötü bir his doğduğu zaman içinize onu önemsemiyorsanız ve gerçekten o şey yaşanıyorsa hani bunu kullanabilir olmuyorsunuz. Bunları kullanılabilir olmak gerekiyor. Sizin hayalleriniz sizin hayal gücünüzle sınırlı. Dolayısıyla bu noktada, dolayısıyla 6. his noktasında da bizi kendimizi sınırlamamamız gerektiğini ve bunu kullanmak noktasında ısrarcı olmamız gerektiğini söylüyor. Ve son madde, bu çok çok önemli. Son maddeye kalmış ama bütün bunları anlattıktan sonra eğer yine hala içinizde bir olumsuzluk duygusu varsa bu da aslında yine bilinçaltında oluşan 7 duygudan kaynaklanıyor olabilir. 7 tane olumlu duygu vermiş bize, 7 tane de olumsuz duygu vermiş. Şimdi 7 tane olumlu duygu var, bunlara bakacağız. Sonra olumsuz duygulara bakacağız. Sonra da 6 temel korkuya bakıyor olacağız. 7 temel olumlu duygu: arzu, inanç, aşk, seks, coşku, romantizm ve umut. Bunlar insanın içerisinde yüksek enerji seviyeleri oluşturan olumlu duygular. 7 tane olumsuz duyguya bakacaksak yine tam tersi negatif şekilde oluşturan duygular bunlar. Kesinlikle kaçınmamız gerekiyor ve bizi ele geçirecek duygular. Korku, kıskançlık, nefret, intikam, açgözlülük, batıl inanç ve öfke. Bunlar üzerinde düşününce nasıl negatiflikler oluşturduğunu zaten hemen anlayacaksınız. 6 temel korkuya gelecek olursak bunlar da insanı durduran, bir yol almasını engelleyen çok temel korkular ve birçoğumuzun içinde bunların olabileceğini düşünüyorum ben de. Yoksulluk korkusu, eleştirilme korkusu, hastalık, aşkın kaybedilmesi, yaşlanma ve ölüm korkusu. Bende bu duygular yok diyebilirsiniz ilk bakışta ama lütfen üzerinde düşünün. Çünkü insan çok ummadığı bir yerden aslında bu duygulara kapıldığını bir şekilde yakalayabiliyor. Bu duygulardan arınmamız gerekiyor. Bu duyguları bir şekilde beynimizden silip atmamız gerekiyor. Bunlar çünkü her zaman bizi durduracak şeyler.
Evet, bugün videomuz biraz uzun oldu. Lütfen beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Yine bu kitapta gerçekten güzel bilgiler var ve böyle çok büyük milyon dolarlarım olsun, zengin olayım, şöyle bir arabam olsun falan demiyorsanız bile ufak başarılar içinde aslında yol gösteren bir kitap olduğunu düşünüyorum. Aslında kitapta temel olarak zenginlik ya da para veya maddi şeyler bir süre sonra gerçekten ulaşılması gereken şeyler değil. Yani asıl ulaşılması gereken nokta buysa biraz yazık gibi bir <laughs> noktaya gitmiş ama tabii insan kendisinde olmayan şeyleri her zaman arzulama eğiliminde. Ama yine de bu kitabın kişisel gelişim ve kendinizi anlamak noktasında faydası olacağını düşünüyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.